Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Gökay sizi böyle bir selamlayarak karşıladı arkadaşlar. Göktürk ve Gökay buraya gemi yapmışlar değil mi Gökay? Oo, Göktürk sen anlat ya Gökay. Buraya da böyle balıkları atmışlar arkadaşlar. Burayı deniz yaptılar. Tuf tuf yapıyor Gökay da. Burayı böyle ne yapmıştın Göktürk? Gemi mi yapmıştın? Gemi yapmış arkadaşlar. Kayık gibi. Buraya da böyle oltasını koymuş. Buradan böyle balık tutacak arkadaşlar. Burası deniz değil mi Göktürk? Böyle planladım. Direksiyon o da geminin. Burası gemi mi? Kayık falan mı? Ne bu?
Gemi, bu normal gemi.
Küçük bir balıkçı teknesi ya da arkadaşlar. Gökay da istiyor. Burada böyle neyin var Göktürk? Nerede hani o balık tutma şeyin, oltan?
Oltam.
Bak buraya koymuşsun bak. Oraya yastığın altına. Gökay'dan gizlemiş arkadaşlar, <laughs> oraya koymuş. Buradaki denizden de balıkları tutacak. Rengarenk denizler var. Mavi, turuncu, mor, kırmızı, sarı ve yeşil. Değil mi Göktürk? Böyle vatozumuz var bir adet. Bu deniz atı mı oluyor Göktürk? Ne oluyor? Bu ne oluyor? Bu normal bir balık. Bu balina galiba. Bu da böyle sarı bir balık. Bu da balina. Bu ne Göktürk? Bu mu deniz atı oluyor?
O deniz atı işte.
He, bu normal balık mı? He.
Bunu at balığı diyoruz.
At balığı. Bu ne?
O fil balığı.
Fil balığı. Aa, gerçekten de şuralara falan file benziyor arkadaşlar. Buradan balıkları tutacak şimdi Göktürk'ümüz. Tutabilecek mi bakalım? Bir tane kırmızı olan deniz atını tuttu arkadaşlar.
Deniz atı arkadaşlar yeniliyor.
Tuttuğunu da burada yeniliyor mu? He.
Bombası.
Gökay da buradan bize bir şeyler yapıyor. Ateş bombası atıyormuş.
Konya.
Oo, denize attı o da. Yeşil balığı da yakaladı arkadaşlar Göktürk.
Gum.
Burada da kovası var. Kovasına bırakıyor.
Gökay maviyi koru.
İçine düştü, böyle alalım. Şimdi bir de sarı balinayı alacak arkadaşlar oltasıyla.
Bu köpek balığı arkadaşlar.
Köpek balığı mı balina mı? Şu mu balina? Şu balina galiba. O köpek balığı mı?
O balina değil.
Hangisi balina anneciğim?
Bak şu.
Heh, hangisi?
Bak bu.
He, Gökay ona balina diyor.
Gökay şuna Yunus balığına yumuşak diyor.
He, bence bu Yunus balığı, diğeri balinaydı Göktürk. Olabilir mi? Yaklaştıralım da Göktürk kolay alsın arkadaşlar.
O balina değil ya.
Artık isimleri böyle dedik arkadaşlar. Biz siz ne demek isterseniz. Aa, Göktürk çok güzel alıyorsun ya. Ben seninki böyle alamam ha.
Bu kılıç balığı arkadaşlar.
Bütün balıkları topluyor. Gökay sen ne yapıyorsun? Ha ha ha. Kötü çocuk oldu arkadaşlar Gökay da. Böyle gemili yastığını fırlatıyor da. Her şeyimiz gemi. Ve diğer balıklar.
Gökay dur.
3 balık. Gökay neden yaramazlık yapıyorsun? Kötü çocuk olma, akıllı çocuk ol.
Bir daha Gökay'la video çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Aa. Gökay bir daha YouTube'a çekmeyeceğiz. Çekmeyelim mi seni? Aa, kötü çocuk bana yastık fırlatıyor ya. Al sana. <laughs> Göktürk yakalayabildi mi o arada, bir bakalım arkadaşlar. Ne oldu? Aa, tamam. Canı yandı galiba arkadaşlar. Tamam, özür dileriz. Gel. Aa. Yakaladın mı? Son iki tanesi kaldı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak Göktürk.
Vatozu yakalayalım. Vatoz bir.
Vatoz.
Vatozun zaten gerçekte kuyruğu.
Aa, Gökay da numara yapıyor arkadaşlar şu an. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bu hangi renk Gökay? Mor. Mor balık da yakaladı arkadaşlar Göktürk. Tüm sepeti balık doldu. Yardım edelim sana çıkarmana. Çıkarmasını bile arkadaşlar böyle tek elle yapıyor. Bunları da yakaladı. Tüm balıkları doldurdu. Şimdi bunları satmaya götürecek Göktürk arkadaşlar, değil mi?
Görüşürüz.
Satmaya da yeni videomuzda geçeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bilekliği.
Aa, bakalım Göktürk. Arkadaşlar Göktürk'ün Galatasaraylı bir bilekliği var. Ölümsüz renkler. Gökay bize izin vermiyor şu an arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.